Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes oynayacağız. Korku oyunu. Ben de geleyim istersen Kerem.
Başlıyorum Arda Mir.
Tamam.
Odadan çıkıyoruz.
Evet, odadan çıkıyoruz. Sizi korkutacağız.
Yukarı çıkıyoruz.
Sizi korkutacağız gerçekten yok.
Üst odaya çıkıyoruz.
<laughs> Ben bakamayacağım Kerem ya. Dur ben kendim. Ulan beni korkutuyorsun ya Kerem ya. <laughs> Kerem ne yapıyorsun? He.
Gerçek.
Az önce Monopoly oynadık arkadaşlar. Milyoner oynadık.
Arda Mir.
He.
Aa!
Ne?
Düştüm.
Ne?
Arda Mir.
Bakalım. Baba. Baba. Kaç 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 kaç.
Kerem. Çorba yiyecek misin?
İyi.
He? Çorba. Ya canım bilmiyorum olur mu? Sen bileceksin.
İyi. Aha.
Koyayım biraz.
O video mahvoldu. Ha ha, play gel. Ölmüşüz.
Biraz önce de böyle olmuştu.
Ölmüşüz. Ölmüşüz.
Getir bir.
Böyle kafası kopuk bir şey çıktı mı?
Bakmadım. Arkadaşlar şu anda biz kaçarken ölmüşüz.
Evet, çok.
Bir daha başlıyoruz.
Dur bakalım. Dur şuradaki resimlere bakalım. Bir kanıt bulalım kendimiz. Ana normal'daymışız ya.
Resimde hiçbir şey yok.
Normal casual al en iyi kolayı. Ya normal ne ya?
Var ya en üst kata çıktım. Oradan sonra bir baktım aşağı.
Zaten Eyes en üst katta doğuyor.
Bak en üst kata çıktım. Ondan sonra tek tek kendi kendine aşağı inmeye başladı. Böyle kat kat iniyordu. Ben dokundukça aşağı indi. En son bir baktım yangın tüpü var. Bir tane saksı var. Bir daha bastım, bir daha inmedi. Bodrum kata indik galiba.
Ana. Ana.
Defa bu kadar eğlendik.
Dur ben etrafa bakayım. Kanlı manlı şeyler yok herhalde. Neyse arkadaşlar, diğer videomuzda da görüşmek üzere. Bay bay.